Size bunları boyuna söylüyorum. Bir, iman diyorum. İki, amel diyorum. Üç, ahlak diyorum. Bunlar birbirinden kopmaz parçalar. İmanı var ama namaz kılmıyor. Olmaz. İmanı var, namaz kılıyor, ahlaksız. O da olmaz. Benim ahlakım nasıl olacak? Bunun da cevabı hep öyle. İslam ahlakı, İslam ahlakı. Tehallaku bi ahlakillâhi ve tehallaku bi ahlaki Resulillâhi. Siz Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanınız diyor. Böyle deyince bu ne oluyor? Emir oluyor. Emir olunca ne oluyor? Tutması ya farz olur ya vacip olur. Farz veya vacip olunca ne oluyor? Yapmazsan günahkar oluyorsun. Bunu boyuna söylüyorum ya. Nasıl oturursun, nasıl kalkarsın, nasıl konuşursun, nasıl yersin, nasıl içersin. Bütün bunların hepsi ahlakın içinde. Birisi konuşurken sen konuşmazsın, dinlersin. Konuşursan onun konuşması biter, sen konuşursun. Sonra karşıdakilere saygı gösterirsin, hürmet edersin, seversin. Ben size hep söylüyorum, ben neyim, ben hiçim. Fakat sizin edepsizliğiniz her zaman böyle paçalarınızdan akıyor. Arabaya oturuyorsunuz, arkada lak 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 konuşuyorsunuz. Ya sen kimsin, ne konuşuyorsun ya? Bir alim değilsin. Bir fadıl, faziletli birisi değilsin. Siyasetçi değilsin. Onun için edebinize dikkat edin. Edebinize dikkat edin. Ya Ayşe, güzel ahlak her şeyi sildi süpürdü götürdü diyor. Hadis bu.
Ben ne bileyim hadis olduğunu. Belki okumamışsındır, doğrudur. Ama madem hadisdir diyorlar, sen de saygıyla dinle, bekle. Gaye nedir? Gaye vasıl ilallah olabilmektir. Yani Allah'ın istediği kıvama girebilmektir. Cehennem çöplükleri kabul eder. Her türlü pislik oradadır. Cennet çöplükleri kabul etmez, pislikleri kabul etmez. Temiz gireceksin, temiz. Temiz girmezsen muhakkak cehennemde bir börtürüleceksin, bir kebap olacaksın. Bunu biliyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Ne kadar acayip bir hal. Şimdi camiye gittik, caminin bahçesinde çocuklar lak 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 oynuyorlar. Camiye saygı yok, cumaya saygı yok. Bunlar bunu nereden öğrendiler? Analarından, babalarından. Demek ki analarında, babalarında dine, diyanete saygı yok. Allah Resulü diyor ki, çocuğunuz 7 yaşa girince namazla emredin diyor. 10 yaşına girdi mi dövün diyor. Oradakiler 10 yaşını geçkindi. Ne oyunu oynuyorlardı? Boş oyun. Top oynuyorlar. Top da ona vurdu, buna vurdu. Ne oldu? Netice ne? Ne kazandılar? Hiç. Sonra bu hacı dayı diyor ki, imamlara diyor cübbe dar geliyor, zor geliyor. Hemen çıkar. Doğru. Çünkü İmam Efendi onu hazmedemiyor. En azından aldığı paranın vasıtası, vesilesi bu iş olduğunu kabul etmiyor. İmanın gayrı işin karşılığını vermiyor. Şimdi şu adamlar burada hizmeti kötü yapsa bunların patronu bunları tutar mı? Allah da bunları tutmaz. Defterlerini siler. Zayıf not.